Paris'e gidiyoruz. Arkadaşlar geldik ve birkaç kişinin rezervasyonu gözükmedi. Benim de başta gözükmedi. Aşırı korktum. Kadın diyor rezervasyonunuz yok. Diyorum nasıl yok? Bu arada check-in 3'teydi. Biz 11 saat şu an burada daha. Ama Allah'tan benim odam hazırmış. <laughs> O konuda şanslıyım yani. Kimseninki hazır değil. Herkes 3'e kadar bekleyecek. Benim odam hazırmış. Ben hemen geldim. Gösteriyorum. Oda turu. Böyle girdik. Burada açılmayan bir kapımız var. Burada tuvalet var. Çok tatlı. Aşırı şeker. Burada kocaman bir ayna. Burada yatak. Allah ayağım vurdu. Dışarısı da bu şekilde. Çok şeker. Şimdi buraya geldim. Çok çok tatlı, çok keyifli her şey. İçtiğim en iyi kahve. Ya hiç abartısız söylüyorum bu arada. Hani diyorlar ya Fransa'ya gittiğinizde latte istiyorsunuz. İşte size bön bön bakıyorlar falan. Yok, gayet yulaf lattemi aldım, oturuyorum. Evet dostlar, ben odaya geldim. Şimdi bugünle alakalı size söylemem gereken bir şey varsa biraz Instagram'a ağırlık verip burayı salmış olmam. Ama merak etmeyin, bu ilk günümdü. 2 gün daha var. Zaten çünkü bugün olimpiyatlara gitmemiz gerekti. Geldik, yorgunduk, uyumak istedik. Hayatımda ilk defa Paris'e geldim ve bayıldım. <laughs> Yani inanılmaz bir vibe'ı var bence bu şehrin. Ya böyle çıktım, dolaştım. Her yer o kadar güzel gözüküyor ki. Bence gerçekten bizim ülkemizle alakalı en büyük sıkıntı. Tamam, ülkemiz cennet. Ama estetik yoksunu bir cennet. Anlatabiliyor muyum? Burada hep hop sağda fotoğraf çekil, solda fotoğraf çekil. Her yer o kadar güzel ki hadi fotoğrafı da geçtim. Her yere baktığında insan o kadar Mutlu oluyor ki, o kadar keyif doluyorsun ki. Bir de benim hani ilk deneyimim olduğu için de belki ben biraz hani fazla tepki gösteriyor <laughs> olabilirim. Ama gerçekten bakın çok güzel bir yer. Ben çok korktum olimpiyatlardan dolayı. Acaba bir yerler kapalı olur mu? Biz sokaklara giremez miyiz falan. Ama hiç öyle bir şey yok. Sadece herhalde arabalarla alakalı sıkıntı var. Onun dışında geri kalan her şey olduğu gibi işliyor. Ben zaten buraya geldiğimde derdim böyle işte en popüler yerlere gideyim işte falan değil yani. Ben böyle sokakları gezmek istiyorum. Anlatabildim mi? Hani burada yaşayan insanlar ne yapıyorsa onu yapmak istiyordum. O yüzden böyle çıktım, dolaştım. Önüme gelen yerlere girdim, gezdim. Önüme çıkan yerlerde bir şeyler içtim, bir şeyler yedim falan. O yüzden böyle yaptığım için çok keyifli oldu. Tek başımaydım. Akşam tabii arkadaşlarımızla birlikteydik. Bir ekip birlikte geldik buraya olimpiyatları izlemek için. Olimpiyatlarda çok keyifliydi. Gerçekten inanılmaz keyif aldım her şeyden. Şimdi bu iki gün de yalnızım. Bakalım nasıl olacak. Yarın sabah erkenden bu otelden çıkış yapmam lazım. Öbür otele geçeceğim. Ya korkmuyor değilim açıkçası. Gergin, tedirgin olmuyor değilim. Tabii ki oluyorum. Ama dışarı çıktığınızda geçiyor. Yani hani hiçbir fark yok yani evinizin yanında dışarı çıkmaktan. Herkes çok yardımsever, herkes çok anlayışlı. Tabii ki belki bulunduğum yerle de alakalıdır. Yani o kısımdan çok emin değilim. Ama çok güzeldi. Hem yağmur yağdı ilk gün. Ya böyle var ya, çocuk Pelinay'ın hayallerini yaşadığım bir gündü bu bugün benim için. Tek başıma geldim, tek başıma kalacağım. Böyle istediğim gibi dolaştım, istediğim yerlere girdim, çıktım, istediğim yerde istediğim kadar oturdum. Çok keyifliydi benim için. Gerçekten çok keyifliydi. Bugün zaten hava kapalıydı. Kamerayı bir yere koyup çekim bir şey yapamadım. Telefonumu bile zor çıkardım. Çok yağmur yağıyordu gerçekten. Onun dışında her şey çok güzel. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Ay oradaki ışık da varmış. Bir anda karanlık olup güzel bir efekt yaratırım sanmıştım. Mal gibi kaldım böyle.
Günaydın. Şimdi öbür otele geçiyorum. Buradaki işlerimiz bitti. <laughs> Önce kahvaltıya ineceğim. Oradan da öbür otele. Hiç istemiyorum ama Uber tutacağım galiba. Gerçekten hiç istemiyorum. Ama bavulumdan dolayı, yoksa yürünecek bir mesafe. Yani 25-30 dakikalık yürünecek mesafe. Ama maalesef bavulum var. O yüzden <laughs> Uber'le geçeceğim. Şimdi kahvaltıya iniyorum.
Şimdi hazırlandım. Kızlarla akşam yemeğine gidiyoruz.
So casually keep diving into concrete. So bittersweet, huh? Keep losing.
Günaydın. <laughs> Şurada telefonum kalmış. Bugünü vlog çekmeye ayırıyorum komple. Çok güzel planlar var aklımda. Yapmak istediğim birkaç bir şey var. Ama önce saat bu arada 11'e geliyor. Biraz geç uyandım çünkü gerçekten çok yorgundum. Adam akıllı hiç uykumu alamadım. Günlerdir dışarıdayım. Yürüyorum sürekli her yere falan. Biraz artık uyumam ve dinlenmem gerekiyordu. Kahvaltı almaya çıkacağım. Bir bagelci var yakında. Oradan alırım. Bir de kahve alacağım. Dışarıda yerim, odaya gelirim, hazırlanırım, çıkarız. Bu arada bir problem yaşıyorum. Telefonumun bataryasına bir şeyler oldu. Şarjım su gibi gidiyor. Nasıl olacak? En çok ihtiyacım <laughs> olan yerdeyim şarjıma ve bir şeyler oldu telefonuma. Anlamıyorum. Gidince bir göstereceğim herhalde. Neyse. Hadi çıkalım, kahvaltı ve kahve alalım. Dilara benden eczaneden bir sivilce bandı almamı istedi. Onu alacağım. Dün kapalıydı pazar diye, şimdi açılmış. Kendine de aldı. Çok iyi dedi. Bakalım burada var mı bilmiyorum. Burada yokmuş. Başka eczane gezeceğiz. Ya yol üstünde zaten sürekli bir sürü çıkıyor. Buluruz da. Bir tane daha buldum.
How much is it? It's €10.90.
Dün yemeğe giderken yol üstünde bir bagelci görmüştüm. Şimdi oradan bagel alacağım. <laughs> Bagel alacağım. Oturup yerim belki burası bakın. Orada oturup yiyemedim çünkü dışarıda çok güneş vardı. Bir bank arıyorum. 15 dakikadır falan ama hiçbir yerde <laughs> bank yok. Şurada bir tane var, şimdi oraya geçeceğim karşıya.
Sonunda kalkıp hazırlanabildim. Yaklaşık 2-3 saattir yatıyorum gerçekten. Yorgunluktan kalkamadım. Kalkıyorum, hazırlanayım diyorum, geri yatıyorum falan ama şimdi giyindim böyle. Çok güzel bir üst. Bunu giydim. Şimdi bir ayıp olmasın diye Eyfel'i görmek istiyorum. Yani aslında hiç aklımda yoktu ama bazı şeyler kuraldır biliyorsunuz. Gidip Eyfel'i göreceğiz. Oralarda biraz takılırız. Böyle şehir turuna çıkıyoruz. Şimdi aslında Eyfel biraz uzaktaymış. Yani benim gitmek istediğim yerin tam tersine. Biraz böyle uzaktan görmeye çalışacağım. Çünkü zaten o bölgeler kapalı diye biliyorum. Ay ne güzel burası. Evet, buralar gerçekten kapalıymış. O yüzden ben gitmek istediğim yere gideceğim. Yani bir şeyler soruyorlar. Öyle herkesi almıyorlar. Anlamadım. Yine TikTok'tan bulduğum bir yere gideceğim. Bir göl kenarına gitmek istiyorum. Buralı bir kız önermişti. Çok güzel işte insanlar oturuyor. Herkes kendi halinde, bazıları müzik yapıyor falan. Böyle gençlerin takıldığı bir yermiş yani, öyle diyor. Bayağı bir yürüyeceğim ama bir saat kadar. Hayatımda içtiğim en kötü su falan yani. İğrenç. Ve 65-70 lira. İğrenç. Bu kadar güzel olacak ne vardı? Allah aşkına. Yattım vallahi, yoruldum. 1,5 saattir yürüyorum. Oh. <laughs> Kanalın kenarına o kadar tatlı ki. O kadar tatlı bir yer ki. Aldığım yer burada işte bayağı bir araştırdım. Adamlar bana bakıyor. Onlarla konuşuyorum şu anda. Kamerayı görmediler. Yanımda oturuyorlar.
Un tribunal qui aurait été
Burası böyle ısrarla işte burası en iyi, burası en iyi denen yerdi.
se révolté. Oui, justement, c'est ça, il me semble.
Eh ben, ils ont tout à fait raison. Parce que c'est un scandale.
Franchement, j'ai toujours.
Quand même pas délirer. Le tribunal, il est de gauche. Je suis très contente qu'il y ait une réaction.
Mais parce que. Oui. Mhm.
Pas délirer.
On est à quelle heure? Il est 3h30, non?
Non, 3h30.
3h15.
Büyülendim. İnanamıyorum.
Il fait une demi-heure.
Mais non, c'est pas une On est sorti.
De quoi? C'est ça, mais il a fini.
En iyi.
Il est après moins 25, et demi, je pense. Oui,
Gerçekten en iyi.
Herkes oturmuş, uzanmış, kitap okuyor, sohbet ediyorlar, bir şeyler içiyorlar. İnanılmaz bir yer yani. Herkes şey diyordu, ay bakalım sevecek misin Paris'i? Büyülendim arkadaşlar. Yemin ederim. Bilmiyorum ya. <laughs> Burası ne yani tam olarak? İnanamıyorum. Buralarda biraz tedirgin oldum açıkçası buraya gelirken. Çünkü biraz daha otelimin olduğu yere göre biraz daha sessiz sakin yerlerden geçtim. Çünkü hani bilmediğim yer burası. Sessiz sakin de iyi mi kötü mü İnsan bilmiyor. O yüzden biraz korktum. Ama buraya girince anlıyorsun inanılmaz nezih bir yer olduğunu. <laughs> Aşırı tatlı bir şey yaşandı. Ben burada oturuyordum kanalın kıyısında. Yanıma iki tane kız oturdu. Ben de böyle hani kolluyorum. Biri böyle güvenilir, <laughs> telefonumu çalmayacak birilerini göreyim de fotoğrafımı çekmesini isteyeyim diye. Sonra yanıma iki tane kız geldi işte. Bavulları falan vardı zaten belli yani turist oldukları. Ben böyle şey vlog çekerken dedi ki kameramla seni çekebilir miyim? Çok güzel gözüküyorsun falan dedi. Ben de tabii çok sevinirim <laughs> falan dedim. Sonra kamera fotoğraf çekmedim. Bir şeyler oldu. Telefonumu verdim. Çektiler falan. Konuştuk biraz. Uçağa gidiyorlardı büyük ihtimalle çünkü bavulları vardı. Sonra kalktılar gittiler. Aşırı tatlıydı. Şimdi bisiklet kiraladım çünkü yürüyecek güçte değilim. Bunların isimleri Lime. Uygulamayı indiriyorsunuz. Martı gibi çok kolay. Hemen tık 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 binip istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Şimdi biraz otele gidip dinlenmem lazım. Şimdi indim. İşte Lime'la geldim. Onu söyleyeyim, anlatayım size. Burada o kadar çok gözlükçü var ki anlamadığım bir şekilde her sokakta aşırı büyük gözlükçüler var. Neyse onunla geldim. Toplamda 7, 6-7 euro gibi bir şey çıktı. 10 dakika falan sürdüm herhalde. 10-12 dakika falan. Yani fiyatları da bu şekilde. Şimdi amacım aslında küçük güzel bir yer bulup böyle oturup bira içmek istiyorum. Soğuk bir şeye ihtiyacım var. Böyle biraz bira içip ondan sonra otele gidip biraz dinlenip akşam için yemeğe gideceğim. Daha nereye gideceğim valla onu bile hiç düşünmedim.
Yapabileceğim en kötü şeyi yapmışım arkadaşlar ve uyumuşum bir saat kadar. Saat 9.30, bir şeyler yemem lazım. Gerçekten çok açım. Sürekli böyle adam akıllı bir öğün hiç yemedim. Ne yiyeceğime dair de hiçbir fikrim yok. Çıkacağım, dolaşacağım, bakacağım, bilmiyorum. Yani önüme çıkan bir yerde oturacağım. Hava bu arada hala aydınlık. 9.30 ama hava aydınlık. Neyse hadi çıkalım da <laughs> şu kız bir karnını doyursun artık. Bir tane Fransız mutfağı buldum. Hiç geldiğimden beri dümdüz yemekler yedim yani Fransa'ya dair hiçbir şey yemedim. Bir tane buldum ama rezervasyon gerekiyormuş ama gidip şansımı deneyeceğim yani bir şey kaybetmem sonuçta. Bakalım içeri girebilirsem bir kafede Paris sosu, et falan bir şeyler yeriz herhalde. Şey diyormuşum, soğan çorbası. <laughs> Kesin çok iyidir bu arada soğan çorbası var ya, gerçekten çok iyidir de. Ah ah ah. Neydi lan bizim korona aşısının ismi? Biontech. Ah Biontech ah. Şimdi diyorum ki biraz değişik abur cuburlar bakalım. 7/24 açık market Carrefour buldum şansıma.
Quando o piano já não quer mais tocar e as teclas pretas não saem do
Birkaç tane cips aldım. Böyle çikolata falan da alayım dedim de anlamadığım bir şekilde çikolataların hepsi böyle çok büyük, paylaşımlık paketler. Böyle hiçbiri çekmedi yani beni, neden bilmiyorum. Bir çekilmedim. Şimdi gösteriyorum hemen aldıklarımı. En çok bunu merak ediyorum. Bu tavuklu, yani üstünde tavuk resmi var. Böyle bir şey. Bu tatlı gözüküyordu.
Bir de böyle sade bir şey, öbürlerinin yanına <laughs> sade bir şey alayım diye bunu aldım. Bilmiyorum. Nasıl bir şey. Hiçbir fikrim yok. Bunu da merak ediyorum. Bu ne kadarmış bunu? Ona da söyleyeyim. Ben hangisi pahalı? En pahalısı bu. 2.11 euroymuş bu. Bu bilmiyorum arkadaşlar, anlamıyorum. Hepsi 1,5 euro civarı geri kalanlar. <laughs> Ama en pahalısının bu olduğunu eminiz yani. Bu 2.11 euro. Valla bu çikolata ayıp olmasın diye aldım. Merak etmiyordu değilim. Ferrero Rocher'in böyle tablet çikolatası. Şimdi hepsine bakacağız. Önce şu sade olanı açıyorum. Biraz dandik kokuyor ama cips ne kadar kaliteli kokabilir ki? Daha kötü bir trans yağ tadı var ki. Böyle trans yağ böyle damağınızda garip bir his bırakır ya. Bu komple sadece o. Bu tavuklu. Garip. Bayağı garip kokuyor. Anlatamayacağım bir tat bu. Bir anda böyle duygu roller coaster'ı yaşatıyor size. Böyle içinde bir ekşilik var aynı zamanda. Tavuk nerede hiç bilmiyorum. Tavukla alakalı hiçbir şey yok. <laughs> Bunu ben şimdi az önce Instagram'da paylaştım bu cipsleri alırken. Story attım. Herkes Bretz'in en iyi cips olduğunu söylemiş. Bence de bu paketinden zaten belli kaliteli oldu. Böyle hepsinde bir sabun tadı var. Bu sadece sabun tadıyor yani. Bayağı sabun tadıyor. Yakıtöriymiş, tavukmuş, lime'mış hiçbir şey yok yani. Bari bunu atayım, ağzımda en son bunun tadı kalsın. Bu fena değildi sanki. Yine bak bu yine güzel. Bu. Bu kalsın yanında. Bunları lazım atarım. Korkunçtu. Korkunç. Çikolataya bakalım. Paketi. İçinde dolgu var. Beğenmedim. Kötü değil de ben sevmem böyle. Çok başarısız bir alışveriş. Özür dilerim hepinizden. Bak bu da mesela sabun kokuyor. Yemin ederim ya.